Evet, herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Doktor Bora Özel. Bugün size L'oreal Men Expert'ün yeni çıkarttığı saç boyası ile ilgili bir ürün deneme videosu çekmek istedim. Önce bundan iki gün önceye ışınlanalım. İki gün önce içinden çıkan kitle kolumun ön yüzlerine bir deneme yaptım. Alerjim var mı yok mu diye. Onu izleyin, sonra tekrar devam edelim. Ben daha önce hiç saçımı boyamadım. Burada çok fazla güneş vuruyor ama bu, bu e, yaklaşık bir dakikalık kısa bir giriş olacak. Çünkü e, bu boyada yaklaşık e, kırk sekiz saat önce yapmamız gereken bir alerji testi kiti çıkıyor. Önce onu yapacağım ben. E, alerjim çıkmadığını görürsem eğer, çıkmazsa e, saç boyama kısmında yapacağız. İlk defa saçımı boyayacağım. Şöyle iki tane e, aparat çıktı. E, iki farklı şey, hem boya ve hem boyanın okside olmasını sağlayan bir e, ürün. Bunları birbirine karıştırarak e, bir kolunuza e, yaklaşık böyle bir, bir santimetre karelik alana küçük bir yere e, test yapın ve kırk sekiz saat bekleyin diyorlar. E, bunu sürdükten sonra da iki saat yıkamıyoruz orayı. Şimdi onu yapacağım. Şöyle hemen makasımızla kestik. Şu bir numara, şöyle gösterelim. Bunu boşaltıyorum tamamını. Ondan sonra şu da iki numara test kiti. Ee, ben annemin saçını boyuyordum eskiden. Hiç böyle şeyler çıkmıyordu. Bunlar yeni herhalde diye düşünüyorum. Güzel bir şey aslında. Bir de e, uyarılar kısmında daha önceden de böyle Hint boyasıyla dövme yaptırdıysanız bu alerjen riskini arttırabilir diyor. Böyle uyarılar var. Ee, mutlaka siz de uygulamadan e, kırk sekiz saat önce bu testi yapın. Şöyle zaten hani basit bir şey. Karıştırdım birbirlerine. Şöyle kulak çöpüyle de şöyle bir alana şöyle sürdüm. iki saat bunları yıkamayacağım. iki saat sonra tekrar bir çekim yapar, yıkarım. Sonra iki gün sonra da saç boyama kısmına geçeriz. Şimdilik bu kadar. Evet, gördüğünüz gibi kolumda herhangi bir reaksiyon oluşmadı. Ee, ve e, neden böyle bir şey koyuyorlar onu da bilmiyorum. Ama e, bunu özellikle söylemişler. Alerji e, ciddi bir boyuta ulaşabilir, tehlikelere yol açabilir. Daha önce saçınızı boyamamış, ol, boyamış olsanız dahi e, bu ürünün her kullanımından kırk sekiz saat önce bu testi uygulamanız zorunludur demişler. Biz de uyguladık. Hadi bakalım, ilk defa saçımı boyayacağım. E, beyazlarım çok fazla. E, bu ışıkta nasıl belli oluyor mu bilmiyorum ama şöyle size yakından göstereyim. Bakın şurada şu şekilde saçım da biraz uzadı. E, eğer beğenmezsem hemen yarın ilk iş berbere gidip kestirmek olacak.
Hem de yani böyle bir hayatımıza renk katmış oluruz diye düşündüm. Şimdi şöyle bir kit çıkıyor bunun içerisinden. E, bu kullanım kolay e, ve sürülerek uygulanan bir şey. E, sonra işte o şeyleri atmışım. E, onların fotoğraflarını koyarım size. E, iki tane ürünü karıştırarak e, kolun ön üzerine sürdük alerji testi. E, bu ve değişik e, renkler vardı. Ben üç numarayı almışım. Koyu kahveyi. Çok da emin olamadım açıkçası ilk defa saç boyadığım için ama hani siyah değil de koyu kahve daha uygun olur diye düşündüm. E, beyazları kapatıyor. altı hafta içerisinde yıkandıkça saçtan akıyor. E, saç derisini rahatsız etmediğini söylüyor. E, içinden e, bir de eldiven çıkıyor. Burada da bir prospektüsü var. Prospektüste de nasıl kullanılacağını çok güzel bir şekilde Türkçe olarak açıklamışlar. Ee, öncelikle şu hazırlık aşamasına geçelim. Bu ürünü hazırlama aşaması. Eldivenlerinizi giydikten sonra şişe üzerinde gri bölgeyi ok yönünde saat yönünde tam tersi bir tam tur yapın. Ee, böylece resimde gösterildiği gibi şişenin içine düşen bir içerik göreceksiniz. Ee, muhtemelen iki ürünü bir araya karıştırma şeyi ama öncelikle şu eldivenimizi giyelim. Ee, ellerimize damlarsa renk yapmasın, boya yapmasın diye. Evet, siyah böyle nitril eldiven değil bunlar, poşet eldiven gelmiş. Aslında nitril eldiven olsa, yani eli saran eldiven olsa kullanımı daha kolay. Ama bunlar geldiği için ben orijinal kendi eldivenlerini kullanayım. Böylece e, bir ile on üzerinde bir puan da vermek istiyorum bu ürüne. Böyle zaman zaman değişik ürünleri e, deneyeceğim. Siz de bana hani hocam şunu deneyin iyi olur dediğiniz şeyler varsa yazabilirsiniz yorumlarda. Şimdi şu çevirme işini yapalım. Ee, şu şekilde zaten oklar var. Ok yönünde tam tur döndürüyorum. Şöyle bakayım. Evet, döndürdüm. Evet, aynen. Şu an çalkalayabiliyorum. Biraz önce çalkalayamıyordum. Diyor, ne diyor? iki, e, salla. Tamamen eşit bir karışım elde etmek için aşağı yukarı yönde en az on beş kez sallayın. Hemen sallayalım. bir, iki, üç ve on beş. Şöyle birkaç tane fazla olsun. on beş saniye salladık, aslında on beşten fazla sallamış olduk. Kırmamız lazım. Siyah ucu bir klik sesi duyana kadar ileri doğru itin. Başka bir klik sesi duyana kadar ucu diğer yöne doğru iterek aynı hareketi tekrarlayın. Siyah ucun kırıldığından emin olun diyor. Şu siyah ucu şöyle göstereyim size. Şöyle şöyle bir sağa Bir sola. Allah. Hemen kırdım valla. Şöyle kırıldı şu şekilde. Şunu da attım. Ne diyor? Uygulama kısmı. Karışımı tarak üzerine çıktığını görene kadar şişeyi hafifçe sıkın diyor. Şöyle sıkalım. Şöyle. Bir şeyler gelmesin aşağıya doğru. Geliyor galiba. Evet. Şöyle bir beyaz bir şeyler geliyor. Evet, geldi. Şakaklardan başlayarak uygulamaya başlayın diyor. Saçın geri kalan kısmında saçınızı tarar gibi uygulamaya devam edin. O zaman şöyle yapıyoruz. Şöyle biraz daha yaklaşayım ben. Evet. Böyle daha iyi oldu galiba. Hem de kendimi görmüş oluyorum. Biraz daha bastıralım. Çok mu siyah bilemiyorum. Şöyle şu şakakları da bir boyayalım. Aradan çıksınlar. Şöyle hop. Geliyor mu bu? Bir saniye. Biraz daha sıkayım. Ha, geliyormuş. Şöyle. Şöyle. Özellikle buralar çok beyaz beyaz parlıyorlar benim. Şöyle yaptık. Evet. Güzel bir kokusu var. Rengi de şöyle. Tekrar göstereyim size. Evet. Evet, şöyle geliyor. Özellikle buraları güzel güzel tarıya tarıya. Biraz daha sıkalım. Evet. Şöyle. Bayağı da var içinde hala. Evet. Biraz daha alıştım. İlk defa saçımı boyuyorum ben bu arada. Daha önceden annemin saçını boyamıştım aslında. Böyle alerji kitleri hiç çıkmamıştı. Bunlar yeni herhalde. Zorunlu olabilir, bilmiyorum. Saçını evde boyayanlar varsa e, özellikle kadın boyalarında böyle bir şey çıkıyor mu merak ettim. beş dakika bekleyeceğiz bu işlem bittikten sonra. Ben şöyle yavaş yavaş biraz daha yaptım. Tarıyorum şu şekilde. Aynen.
Yani oluyor galiba. Şuraları da boyayalım. Oralar da önemli. Şöyle hafif. Evet. Güzel. Bayağı da var daha boya. Hepsini kullanmak zorunda mıyız? Sanırım değiliz yani. Sadece çok zor sıkılıyor. Yani bayağı güç sarf ediyorum boya çıksın diye. Hakikaten cebelleştim yani onunla. Şöyle şuralara bir kez daha geçelim. Şöyle şuradaki beyazlarımızı boyayalım. Şöyle yaptık. Evet. Şimdi ben bir aynaya gidiyorum. Aynada bakacağım tekrar. Sonra tekrar geri geliyorum. Bekleyin. Evet, tekrar geldim. Özellikle şuraları çok iyi boyayamadım, fark ettim. Ayna karşısında o eksiğimizi tamamladık. Şimdi e, prospektüsü tekrar okuyorum. Atladığım bir şey var mı yok mu diye bakalım. E, bu arada boyanın hepsini kullandım. E, şöyle sıkça sorulan sorularla ilgili bir şey var. beş dakika bekleyeceğiz. Bu arada sürmeye başladıktan sonra yaklaşık bir üç dakika oldu desek iki dakika sonra saçımı yıkayacağım. O iki dakikada da burada yazan şeyleri okuyacağım size. Ee, formülü amonyak içermiyor ve saç derisini rahatsız etmiyor. Erkeklerin yüzde doksan altısı saçlarını yumuşak hissettiğini, yüzde doksan beşi de saçlarının daha sağlıklı göründüğünü söylemiş. Bu arada bunu yüz erkek üzerinde e, denemişler. yüz yani L'Oreal bir için çok çok az bir sayı. Daha fazla olması gerekiyordu bu arada. Eee, dolayısıyla çok fazla inandırıcı değil. Ben ne diyeceğim bakalım yıkadıktan sonra önemli. Eee, doğal görünüm elde edilebilir mi? Evet demişler. Eee, Bu boya ne kadar kalıcı? altı hafta demişler. Ee, ve dip boya görünümü olmadan ve doğal görünümü koruyarak saçlarınızı yıkadıkça altı hafta içerisinde akıyormuş. Ondan sonra e, alerji testlerinden bahsetmiştim size. Burada da özellikle vurguladıkları bir şey var. Daha önce siyah kınayla yapılan geçici dövmelere karşı alerji, alerjik reaksiyon gösterdiyseniz saçlarınızı boyamayın diyor. Bu siyah kınayla ilgili çok fazla uyarı vermiş. Şimdi beş dakikam doldu. Ben bir saçımı yıkayayım. Güzel bir banyo yapayım. Ondan sonra geleyim bakalım saçlarımızı tekrar kontrol edelim. Ee, bir sıkıntı varmış. Şuraya da bulaştırmışım. Onu da inşallah çıkar. Hadi bakalım. Evet, geldim. Saçımı kurutmadan geldim. Hemen duştan sonra şu şekilde. Valla ben aynaya baktığımda çok sıkıntılı bir şey görmedim açıkçası. Hani ekranda nasıl çıkıyor bilmiyorum ama ee, beyazlar gitti. Yani böyle çok böyle İbrahim Tatlıses gibi de olmadım yani. Hani o böyle bir saçını boyatmıştı ve hiç yakışmamıştı ya. Ondan sonra e, gayet iyi duruyor. E, sevdim yani. Hani düzenli olarak saçımı boyar mıyım? Bilmiyorum. E, bu arada bana böyle baskılar oldu. Hani saçını niye boyamıyorsun? İşte arkadaşlarım, dermatolog arkadaşlarım böyle biz boyuyoruz sen niye boyamıyorsun? Ben seviyorum beyazlarımı diye. Ama yani bir de arada bir değişiklik yapılabilir. Ee, boyanmazsa sakınca yok. Şuraya azıcık bulaştırmıştım. Onu da söyleyeyim. Kolumda da e, test yapmıştım. O hemen çıkıyor bu arada. Yani bu sabaha kadar bir kez daha yıkadığımda e, çıkmış olacaktır. Dolayısıyla tene bulaştırdığınızda, yüzünüze damladığında ya da başka şekilde çıkıyor yani. O e, iz bırakmıyor ya da bir şekilde e, orada kötü bir görüntü oluşturmuyor. E, açıkçası ben e, ürünü sevdim. E, on üzerinden kaç veririm? on veririm. Bu arada saçlarım çok yumuşak hissediyorum. Böyle hani sanki bir böyle bir canlılıkta gelmiş gibi hissediyorum. Fena değil. Bakalım ne kadar, kaç hafta kadar kalacak. E, bugünkü videomuz bu kadardı. E, umarım keyif almışsınızdır. E, bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çekmemi istediğiniz içerikler varsa da e, yorumlarda bana yazın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Fena değil. Evet, herkese merhaba. Aslında videoyu bitirmiştim. Sonradan düşündüm ki neden bir hafta sonra, iki hafta sonra, üç hafta sonraki halinde çekmeyeyim diye. Çünkü altı hafta kalabildiğini söylüyordu. Sonra o yüzden bu videoyu da böyle e, ekleyeceğim. Çekebildiğim kadar. Saçlarımı kestirmedim daha. Aslında çok uzadılar. Şimdi yeni duş aldım. E, duş sonrasındaki hali. E, bir hafta içinde ne oldu? Saçlarım çok parlak.
E, ve şey, hmm, canlı hissediyorum. E, hiç olmadığı kadar iyi duruyorlar. E, ve böyle bir değişik bir yumuşaklık geldi. E, bunu sevdim. Ama e, beyazlar, yani ben mi iyi boyayamadım bilmiyorum ama şöyle yakından siz de bakın. E, yani aslında siyahlar daha iyi boyandı. Beyazlar bir tık daha az boyandı gibi. Ama e, insanlardan gelen yorumlar da oldukça iyi. Genelde fark etmiyorlar. Yani kimse fark etmedi. Sadece bir değişiklik var, ne yaptırdın diye <laughs> soruyorlar. Sadece saçımı boyattım aslında bu bir haftalık süreçte. Dolayısıyla bunlar iyi yani. Hani çok göze batan bir şey olmadı. Yanlar da şu durumda şöyle. Ee, yani saç boyamak tabii ki de çok çok sağlıklı bir şey değil. Çok tavsiye etmiyoruz. Ee, ama hani ne nasıl olduğunu göstermek istedim. Ben de böyle bir tecrübe yaşamak istedim. Ee, umarım diğer haftaları da çekip e, bu videoya ekleyebilirim. Daha güzel, daha verimli bir video olur diye düşünüyorum. Evet, herkese merhaba. Şu an e, üçüncü haftadayız. E, benim beyazlarım gördüğünüz gibi saçımı yeni kestirdim. Geri gelmiş durumdalar. Dolayısıyla altı haftalık bir süre yok. üç hafta içerisinde <laughs> ben beyazlarımı tekrar geri görüyorum. Geri görüyorum. Ee, saçımın parlaklığı ve rengi fena değil aslında. Hani önler iyi gibi duruyor. Yani bir de birkaç hafta sonra tekrar çekip tekrar paylaşacağım size. Şu şekilde ışıkta da tekrar göstereyim. Umarım güzel bir çekim olmuştur. Evet, herkese merhaba. Dördüncü haftanın sonundayız. <laughs> Ben saçımı tabii kestirdim o arada. Şöyle göstereyim. Nasıl belli oluyor tam da emin değilim ama görebiliyor musunuz, beyazlar tekrar geri geldi yani. E, aktı aslında boya ama hani banyo yaparken bir akış, bir siyahlık, bir renk değişikliği görmedim. Ama e, yani şu anda hani o altı hafta dedikleri süre biraz abartı, onu söyleyeyim. E, canlılık açısından da yani o eski ilk boyadıktan sonraki canlılığını kaybetti. E, bu da hani dördüncü haftanın şeyi olsun dedim. Hepsini çekmiş olayım dedim, böyle güzel bir video olsun. Baştan sona e, hakkını verelim diye düşündüm. Böyle yani e, bundan sonra bir saç boyası daha deneyeceğim. E, daha doğal, daha vegan e, bir boya. E, bakalım e, onu da e, videoyu çekersem e, muhtemelen devam gelir diye düşünüyorum bu serinin. E, bu şekilde denememi istediğiniz şeyler varsa e, bana yorumlarda yazabilirsiniz. E, beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Herkese merhaba. Bugün videonun sonu. altı haftaya geldik. altı hafta böyle inatla videoyu koymadım. Nasıl olduğunu işte saçımı boyamıştım biliyorsunuz. Sonra boyadığım saçı kestirdim. E, bu da en son hali. Yani altı hafta bence Yani hiçbir şey kalmadı. E, altı hafta sürmedi yani yaklaşık üç haftada falan o parlaklık, canlılık, renk vardı. üç haftadan sonra gitti. Sonra da bir en son bir göstereyim saçımı dedim. Nasıl oldu, ne formata geldi. Ee, bununla ilgili birkaç tane daha video fikri var aklımda. Kendiniz de baz alırsınız. Bana yorumlarınızı da yazarsınız. Hocam şöyle bir şey yapabilirsiniz, böyle bir şey yapabilirsiniz diye. Ee, saç boyamak tabii ki de çok sağlıklı bir şey değil ama şimdi vegan boyalar var. Ee, katkısız boyalar var. Onlar da denenebilir. Böyle bir içerik çekmek istedim. Kanala ilk defa denk geliyorsanız, bildirimleri açarsanız ve kanalı takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere, sevgiyle kalın.